Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta hapishaneden kaçma oynuyoruz. O zaman hadi başlayalım. Bakın burada arkadaşlar polis var. Şimdi hapishaneden kaçmamız gerek. Böyle tırmanalım. Açtım buraya. Hemencik gidiyorum. Açtım. Şimdi zıplıyorum. Arkadaşlar gene öl öldüm şimdilik. Hemencik. Açtım arkadaşlar burayı. Hemencik gidiyorum. Aldım bunu. Bum diye bir vurdum. Arkadaşlar burada. Hemencik. Geliyor arkadaşlar, yardım edin. Kaçmam gerek. Geliyor. Yardım edin arkadaşlar. Çıkıyorum. Hemencik şöyle. Arkadaşlar yere düştüm. Arkadaşlar yakaladı beni ya. Arkadaşlar burada hemen geri çıkıyorum. Çıktım çıktım çıktım. Ve geldim arkadaşlar. Şimdi ölmemeye çalışacağım. Burada bir bağlantı var arkadaşlar. Buna basınca bu açılıyor. Şimdi gene borudan gidelim bakalım. Aşağı geldim gene. Açtım. Burada tuvalet var. Birinci tuvalet boş. Burası kokuyor arkadaşlar. Çok kokuyor. Oraya kazmam gerek. Kazmayı alalım bakalım. Hemencik kaz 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 kaz. Yoruldum arkadaşlar kazmaklar. Kazdım kazdım kazdım. Böyle. Hemencik çıkalım. Geldim arkadaşlar. Gidiyorum. Arkadaşlar geliyor top. Gölgesinden anladım arkadaşlar. Gider miyim? Arkadaşlar öldüm arkadaşlar. İkinciye de geçmeye çalıştım ama olmadı. O zaman teker teker geçmemiz gerek.
Hemencik geçelim. Arkadaşlar nasıl öldüm ya? Değmedim ki. Hemencik öldüm. Top geliyor arkadaşlar. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Koş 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 koş. Şöyle saklanalım. Ve geldik arkadaşlar. Hemencik yukarıya çıkalım. Burada da birileri var arkadaşlar. Ne yapıyor ya bunlar? Savaş mı yapıyorlar? Ben hemencik bunu açayım. Açtım arkadaşlar. Ve şimdi geçiyorum. Buraya geçmeye çalışalım. Arkadaşlar düştüm maalesef. Hemencik geri gidelim. Yukarıya çıkıyoruz. Merdivenlerden. Hemencik geri yukarıya çıkalım. Bakalım yukarıda ne var? Kafeterya var. Kafeterya. Bakalım. Kafeteryaya giremiyoruz arkadaşlar. Burada da böyle training var. Bir şeyler. Hemencik hız aldım. Hızlıca gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm. Hemencik bir daha deneyelim. Buraya geldik. Zıplıyoruz, zıplıyoruz. Az, hocam arkadaşlar. Az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Ve sona geldim. Az kalsın ölüyordum. Aç, açık burası. Burayı açtım. Bunu aldım arkadaşlar. Gidiyorum gidiyorum. Merdiveni aldım. Burada hiç kimse yok arkadaşlar. Hiç kimse. Bunu bıraktım. Hapishaneden kaçmam gerek arkadaşlar. Polisler beni görmemesi gerek. İnşallah hiçbir polis beni görmez. Böyle şimdi burada yapalım.
Önümde bir kişi daha var. Öldü arkadaşlar. Ben ama daha ölmedim. Burada birisi daha var. Hemencik merdivenleri. Arkadaşlar ben de öldüm şimdilik. Gene öldüm. <laughs> Ve burada bir sürü direk var. Böyle geçelim. Evet, şimdi bunları kapatmam gerek. Birincisini kapattım. Kapatamadım. Şimdi kapattım arkadaşlar birincisini. Şimdi hemen ikincisini de kapatalım. İkincisini de kapattım arkadaşlar. Üçüncüsü de orada. Üçüncüsünü de hemen kapatalım. Üçüncüsünü de kapattım. Hemencik geri yukarıya gidelim. Kapattım arkadaşlar. Şimdi hepsini kapattım. Bakın artık daha hava gelmiyor. Hemencik gidelim yukarıya. Bakalım bakalım bir dahakinde ne olacak. Parkuru çok iyi yapıyorum arkadaşlar. Super Mario gibi aynı. O zaman hemencik devam gidelim. Görüyorum burada hava falan var. O zaman birazcık zor olabilir belki. Ama problem olmaz inşallah. Arkadaşlar öldüm maalesef. Hemencik bir daha deneyelim. Birazcık sağa gitsek iyi olacak. Tam ortadayız arkadaşlar. Evet, hemencik gidelim. Gene öldüm arkadaşlar maalesef. Hemencik bu sefer yapacağım ben galiba. İçimden bir his diyor ki şimdi başaracağım. Ve hissim doğru söylemiş. Başardım arkadaşlar. Uçuyorum arkadaşlar. Geldim buraya. Kafeteryaya geldim arkadaşlar. Arkadaşlar kovalıyor beni. Tavayla kafama mı vuracak? Ne yapacak? Hemencik buradan bazukayı alalım. Füze atıyor. Aldım arkadaşlar. Şöyle bum. Çok zor arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle nasıl vuracağım ben? Böyle vurmaya çalışalım. Arkadaşlar yendik. Boss'u yendik. Arkadaşlar bakın füzem var. Hemencik devam gidelim. Atlayalım bakalım. Atladım arkadaşlar. Vay! Oo arkadaşlar uçtum. Havada kaldım. Burada nasıl ne yapacağım şimdi bilmiyorum. Galiba yukarı çıkacağım, evet yukarı çıkıyorum. Bazukam hala duruyor arkadaşlar. Exit yani çıkış. Çıkışa geldim arkadaşlar. Uçuyorum. Oo şimdi bundan kurtulmam gerek. Bakalım yapabileceğim mi? Sizce tek de yapabilir miyim arkadaşlar? Sona yaklaştım. Arkadaşlar arkadaşlar öldüm arkadaşlar. Sonuncu da maalesef öldüm. Şöyle köşeden hemen yavaşça gidelim. Evet hiçbir şey yok. Köşeden gidiyoruz. Hadi sonuncuya geldik arkadaşlar. Arkadaşlar gene öldük sonuncuda. O zaman gene köşeden şöyle gidelim yavaşça. Sonuncuda birazcık arkadaşlar gene öldüm. Burada çok zormuş arkadaşlar. O zaman böyle köşeden değil de böyle gitmemiz gerek. Arkadaşlar ya. Ölüyorum hep. Sinir oldum. Oo arkadaşlar geçtim. Çok iyi geçtim ama. Geçtim bunu da. Arkadaşlar çok zor ya. Kamera kendi kendine döndü. Arkadaşlar geçtim sonuncu. Ve nereye gitmem gerek? Buraya. Geldim arkadaşlar. Burası neresi? Hemen yukarıya çıkalım. Üç tane alma almam gerek. Bilmiyorum ki. Aldım bir tane. Buraya koydum. Gene alabiliyor muyum bunu? Alamıyorum. O zaman hemencik yukarıdan bir tane daha alalım.
Hemencik şöyle gidelim. Herhalde burası çıkış arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef yere düştüm. İyi koymadım. Onun için hemencik son bir tane var. Onu hemencik alalım. Hadi bu inşallah olur. Bekleyin birazcık daha şöyle yapalım. Oldu arkadaşlar. Ve arkadaşlar geldim. Kapı açıldı. Oo arkadaşlar çok büyük bir boss. Arkadaşlar çok zor. Arkadaşlar bildiğiniz silah ters tutmam gerek. Neden bilmiyorum. Hemencik kollarını, bir tane kolunu öldürdüm bile. İkinci kolunu şimdi öldürüyorum. Ve az kaldı arkadaşlar, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Burger atıyorum ve iki, iki, ikinci kolu da öldü. Bunu devam. Ve arkadaşlar en büyük boss'u da yendik. Bir sürü para verdi bana. Hemencik gidelim. Burada bir araba var arkadaşlar. Bakalım ne? Gidelim bir bakalım. Ben mi süreceğim arabayı? Evet arkadaşlar. Birazcık zor sürülüyor. Şöyle bir gidelim. Oo arkadaşlar. Ve kaçıyorum arkadaşlar. Kaçıyorum. Bakalım burada ne var? Benzinci var arkadaşlar. O zaman burada bir inelim. Bakalım ne var. Geldik. Şöyle. Bir şeyler yok galiba arkadaşlar. İçeriye bir girdim. Burada bir şey yok. Açtım burayı bir. Arkadaşlar buraya geldim. Burada ne var? Ha, anladım arkadaşlar. Bu kartonları buraya koymam gerek. Sonra da çıkmam gerek. Böyle. Bir tane daha gerek arkadaşlar. Hemencik bunu alalım. Çok küçüküm arkadaşlar ya. Koydum. Bunu da çıktım. Şimdi yukarıya çıkıyorum. Bakalım yukarıda neler var. Helikopter var arkadaşlar. Helikopterle kaçalım bakalım. Nereye gideceğiz?
Nereye geldik arkadaşlar? Arkadaşlar roket, roket var. Hemencik gidelim. Rokete bindim arkadaşlar. Roket nereye gidiyor? Bakalım roket nereye gidecek? Arkadaşlar uzaya mı gidiyoruz? Ne oluyor? Nereye geldik? Ve arkadaşlar başka bir hapishaneye geldik. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, yorumları yazın beğendiyseniz. Bir dahaki videolarda bu hapishaneyi de deneyebiliriz. O zaman görüşürüz.